İşte onlar kendilerine kitap, hikmet ve nübüvvet verdiğimiz şahsiyetlerdir. Şimdi o müşrikler bunları inkar ederlerse biz inkar etmeyip bunlara sahip çıkan bir topluluk görevlendiririz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin evrensel risaleti insanlık için en büyük nimettir. Mekkeli hemşehrileri onun kıymetini bilmeyince Allah ona sahip çıkacak başka bir toplum var edeceğini bildiriyor. İbn Abbas Hazretleri bunu ensar diye tefsir etmişti. İbn Hacer Fethül Bari adlı Buhari şerhinde şöyle der: Birinci derecede ensar maksat olmakla birlikte İslam tarihi boyunca bu vaadin gerçekleştiğini gösteren müteaddit toplulukların gelmiş olması Kur'an'ın mucizelerindendir. Kıyamet gününe kadar hak için galibiyetle mücahedeyi sürdüren bir cemaat ümmetimden eksik olmayacaktır hadisi de bu gerçeği müjdelemiştir.
La tezalu taifetun min ümmeti zahirin alel hak hatta ye'tiyallahu bi emrih. Hadisi şerif diyor yani. İşte İbn Hacer'in o mevzudaki tercihi çok önemli yani. Raşid halifelerden sonra Emeviler geldiler, Abbasiler. Olumsuz şeyler sadece bir iki insana bağlı olumsuz şeylere meseleyi bağlayarak onları karalamak doğru değil. Çok pozitif şeyler yaptılar. Emevilerde, Abbasilerde, Endülüs Emevilerde çok şeyler. Sonra Orta Asya'ya geçti mesela İlhanlar, Karahanlılar orada belli bir dönemde. Sonra Selçuklular, sonra geldi Osmanlılara dayandı. Bir yönüyle onlarla noktalı virgül kondu. Efendim cümle bitti fakat düşünce devam ediyor.
Hocam o hadisin bazı versiyonlarına la yedurruhum men hazelehum diye
Evet.
günümüzdeki
Evet dedik ya yani noktalı virgül.
İşte onlar Allah'ın hidayet verdiği kimselerdir.
Öyleyse sen de
Öyleyse sen de onların yolundan yürü ve de ki, ben risaleti tebliğden dolayı sizden bir ücret beklemiyorum. O bütün milletler için bir öğütten, irşattan ibarettir.